Arkadaşlar, Tarık Hocanızla soru çözüm videosuna hoş geldiniz. Hemen soruya geçelim. Aşağıda farklı zaman dilimlerinde elli santim boyundaki özdeş kalemlerin farklı yarımkürelerdeki gölge boyu sonuçları ile ilgili dört farklı sonuç gözlemlenmiştir. Buna göre öncüllerden hangisi veya hangileri hatalı olur? Hemen öncüllere bakalım. Birinci ölçümde X, kuzey yarımkürede ise gölge boyu ölçümü yirmi beş Şubat'ta yapılmış olabilir. Gördüğünüz üzere gölge boyu kendinden biraz daha fazla olmuş kalemin boyundan ve yirmi beş Şubat'ta kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanacağı için bu doğru olabilir diyoruz. İkinci ölçümde Y, güney yarımkürede ise gölge boyu ölçümü on beş Ocak'ta yapılmış olabilir. Ee, güney yarımkürede on beş Ocak'ta yaz mevsimi yaşanacağı için gölge boyu cismin boyundan küçük olur ve bu da doğru olabilir. Üçüncü ölçümde X, kuzey yarımkürede ise gölge boyu ölçümü yirmi bir Mart'ta yapılmış olabilir. Şimdi kuzey yarımkürede yirmi bir Mart'ta ilkbahar mevsimi yaşanır ve ekinoks tarihidir aynı zamanda. Gölge boyunun sıfır olabilmesi için X'in ekvatorda olması gerekeceği için bu öncül yanlıştır. Dördüncü ölçümde Y, güney yarımkürede ise gölge boyu ölçümü yirmi bir Aralık'ta yapılmış olabilir. Şimdi şöyle yirmi bir Aralık'ta güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanacağı için gölge boyu ölçümü yirmi bir Aralık'ta yapılmış olabilir. Çünkü cismin boyundan küçüktür. Sıfır olursa da aslında Oğlak dönencesinde olduğunu anlayabiliriz. Ve yine cevabımız Bursa şıkkıdır.